Sensizlik, dinmek bilmeyen bir sancı. Dünyada ahireti yaşamak gibi. Cehennemde yanmak, kavrulmak gibi bir şey. Sensizlik, boğularak ölmek gibi. Çöllerde aç susuz kalmak gibi. Nefes alamamak, boğulmak gibi bir şey. Sensizlik, evrende yapayalnız kalmak, bağırınca hiç kimse duymayıp kahrolmak. Uçurumun kenarına yaklaşıp düşmekle düşmemek arasında gidip gelmek gibi bir şey. Sensizlik, yüzme bilip boğulma tehlikesi atlatmak gibi. Umudunu yitirmek gibi. Kadehlerce içki içip sarhoş olamamak gibi bir şey. Sensizlik, bir sınav gibi bütün sorulara çalışıp bilmediğin yerden sorulan soruların çıkması gibi bir şey. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez hazları. Yanından sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en ölmezini sende duydum. Susuzluğum dudaklarında dindi. Yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı. Sende doydum. İlk defa seninle bütünlendim. Anlıyor musun? Anladım yaşadığımı her nefes alışta. Seninle geçtim bütün zamanlardan. Seninle var oldum. Eridim seninle bir sonsuz çalkanışta. Boynunda bir yer vardır. Ben bilirim. Ne zaman oradan öpsem değişir gözlerinin rengi. Yanar dudakların, terler avuçların, dökülür kapkara aydınlık gibi omuzlarına saçların. Gitgide artar kalbinin vuruşları. Bir musiki halinde dünyamı doldurur. Ansızın bütün sesler kesilir, zaman durur. Bir baş dönmesi başlar o an yükseklerde. Her gün seninle yeniden var oluruz. Eriyip kaybolduğumuz yerde. Sesini duymadığım gün yaşanmış değil. Açan çiçek değil, öten kuş değil. Yüzünü görmediğim gün içimde yıldızlar sönük. Güneşler güneş değil. Seni sevmediğim gün, seni anmadığım gün olacak iş değil. Her günüm seninle geçsin. O güneşe en yakın, kimsenin varamayacağı bir dağ başında.
Uçsuz bucaksız uzak denizlerde, insan ayağı değmemiş ormanlarda, uzaklarda, en uzaklarda, o gemilerin uğramadığı limanlarda ışığım ol. Alın yazım ol benim, vatanım ol, evim ol. Yeter ki bir ömür boyu benim ol. Her günüm seninle geçsin.